ODTÜ yılları ve Ankara ile tanışmam. Geçenlerde Ankara'ya dair yazdığım bir notu buldum. Burası şöyle yazmışım. Burası uzun yürüyüşlerin ve uzun sohbetlerin şehri. O uzun yürüyüşler sonunda seni mutlaka kalabalık bir cadde ya da bir dost ortamı bekliyor. Genelde İzmirliler Ankara'ya burun kıvırır, orada hiç deniz yok diye. Ben Ankara'yı hep çok sevdim. Zaten Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin kampüsüne de aşık olmuştum. Bütün derslere giriyordum, çok iyi bir öğrenciydim. Ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde ikinci sınıftayken hayatımı değiştirecek çok önemli bir karar verdim. Bu kararı size anlatayım. Geçenlerde kaybettiğimiz, bende çok büyük emekleri olan Fikret Şenses hocamız vardı. Kalkınma ekonomisine hakikaten literatüre çok önemli katkılar yapmıştı. Binlerce çok başarılı öğrenci yetiştirdi. Bunlardan bir tanesi de bendim. Bir gün rahmetli Fikret Hoca'nın ofisine gittim. Hocam dedim, size birkaç tane soru sormak istiyorum. Tabii sor dedi. Bir tanesi, sizler dedim merak ettiğiniz soruları cevaplamak için istediğiniz kadar zaman ayırabiliyorsunuz değil mi? Evet dedi. İstediğiniz zaman ofise gelip istediğiniz zaman çıkabiliyorsunuz değil mi? Evet. Peki herhangi bir kıyafet uygulaması var mı? Hayır yok dedi. Ve bunun için bir de para alıyorsunuz değil mi dedim. Biraz güldü. Evet dedi. O gün akademisyen olmak istediğime karar vermiştim. Çünkü devamlı hayatım boyunca merak ettiğim soruları cevaplamak için zamanım olsun istiyordum. Bir ofise, bir yere bağlı kalmak istemiyordum. Aynı zamanda öyle çok fazla da resmi kıyafetler giymeyi seven birisi değildim. Yani çok süslü giyinmezdim. O gün akademisyen olmaya karar vermiştim. Bir de Fikret Hoca ile o günkü bir sohbetimizi hatırlıyorum. Sen iyi bir akademisyen olabilirsin demişti. Neden dedim? Çünkü genelde insanlardan, diğer öğrencilerden daha farklı düşünüyorsun. Daha farklı sorular soruyorsun. Daha sorgulayıcı birisisin. Sorgulayıcı insanlardan iyi akademisyenler olur dedi. Ben de o gün akademisyen olmaya karar verdim. İkinci sınıfın sonlarına doğru.